Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, jandarma uzman erbaş özlük hakları ile alakalı bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikle uzman erbaş branşları nelerdir bunlardan bahsedelim. Jandarma komando asayiş, jandarma lojistik, jandarma sıhhiyeci, jandarma bando, jandarma havacılık ve jandarma muhabere olmak üzere branşlar bu şekilde ayrılıyor. Jandarma komando ve asayiş tek alım yapıyor. Yani her yıl hemen hemen düzenli olarak jandarma komando ve asayiş branşlarında alım yapılmaktadır. Tabi lojistik alımları bunlardan ayrı olmak üzere zaman zaman alım yapılıyor ihtiyaca göre. Jandarma uzman erbaşların eğitimine geçelim. Jandarma uzman erbaşların eğitimi altı aylık bir eğitimden geçiyor. Eğitim merkezi olarak ise Safranbolu, Manisa Kırkağaç, Kastamonu ve Yenifoça eğitim merkezlerinde eğitim alıyorsunuz. Bunlardan herhangi birine eğitime gideceksiniz. O da eğitim birliklerindeki boşluğa göre aday çağrılıyor. Sırası, sırası gelen adaylar eğitime çağrılmaktadır. bir ila üç ay arasında ise ihtisas eğitimi alıyorsunuz. altı aylık eğitimden sonra ihtisas eğitimine gidebiliyorsunuz. O da branşınıza göre değişiklik gösterebiliyor. Bunu da belirtelim değerli arkadaşlar. Bu konu hakkında çok soru geliyor. Eğitim ne kadar, ne kadar sürüyor? Eğitim nasıl oluyor gibisinden. Bunu da cevaplamış olalım. E, jandarma uzman erbaşların tayin ve görevi hakkında bilgiler verelim. Tüm eğitimler bittikten sonra görev yapacağınız birliğe atamanız gerçekleştiriliyor. Buradaki önemli olan husus sizin branşınız ve branşınıza ait boşluk nerede varsa oraya atamanızı gerçekleştiriyorlar. Branştan kastımız örneğin jandarma komando iseniz genelde doğu birliklerinde, jandarma asayiş iseniz ise e, genelde batı birliklerine tayin oluyorsunuz. Yani atamanız gerçekleştiriliyor. E, tayinde beş bölge bulunmaktadır. Bu bölgeler tehlike, yaşam şartlarına göre ayrılıyor. Değişiklik gösterebiliyor. E, mesela Hakkari üst bölgesi beşinci bölge, İzmir merkez birinci bölge gibi düşünelim. Hakkari üst bölgesinde üç yıl kalırsınız. Hakkari merkezde ise garnizon süresi kadar dört yıl gibi kalabilirsiniz. Böyle düşünebiliriz. İlk atamada zaten bölge seçimi size bırakılmıyor eğitimden sonraki ilk atamada. Genelde boşluğa ve ihtiyaca göre atamalar gerçekleştiriliyor. Ondan sonraki atamalarda tercihi siz yapıyor ve ona göre tayin olabiliyorsunuz. Tabii zaman zaman bunu içeri mesleğe girdiğinizde daha iyi öğreneceksiniz. Görevinize devam ederkense J S P S yani Jandarma ve Sahil Güvenlik Personel Sınavına girebiliyorsunuz. Bu sınavın ilk amacı görevde yükselme, yani uzman erbaşlıktan astsubaylığa, astsubaylıktan subaylığa geçiş gibi düşünebiliriz. Tabi bu sınav ihtiyaca göre belirleniyor. Ona göre e, bu sınava katılabiliyorsunuz. İkinci amaç ise e, uzmanlaşma. Yani J A K, istihbarat, su altı arama, K O M yani kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele gibi branşlaşma ve uzmanlaşma için bu sınava girebiliyorsunuz. Göreviniz asker, görevinize asker, askerliğinizi çavuş olarak yaptıysanız veya sözleşmeli çavuş iseniz uzman çavuş olarak başlıyorsunuz. Eğer onbaşı veya er olarak yaptıysanız da e, görevinize uzman onbaşı olarak başlıyorsunuz. Askerliğini yapmayanlar uzman onbaşı olarak görevine başlıyor. Yani bir yıl görev yaptıktan sonra ise sınava tabi tutularak uzman erbaş rütbesine nasip edilebiliyorsunuz. Uzman erbaş e, bir statüdür. Yani bunu astsubaylık gibi örnekleyelim. Astsubay çavuş, astsubay üst çavuş, astsubay başçavuş nasılsa uzman erbaş da öyle. Yani uzman onbaşı ve uzman çavuş olmak üzere ikiye ayrılıyor. Peki jandarma uzman erbaş özlük hakları nelerdir? Basitçe bunlardan bahsedelim. Uzman erbaşların askeri lojmanlarda yüzde on beş hakkı vardır. Yani bulunduğu birlikte yüz lojman varsa bunlardan on beş tanesi uzman erbaşlara verilir. Uzman erbaşların bir yılda otuz gün izin hakları bulunmaktadır. on beş günde mazeret izin hakları bulunuyor. Eşinin doğum yapması, eşinin ölümü, çocuğunun ölümü, kendisinin veya eşinin ana baba veya kardeşinin ölümü, hallerinin her birinde isteği üzerine on güne kadar, kendisinin veya çocuğunun evlenmesi halinde ise isteği üzerine yedi güne kadar, yangın, deprem, sel gibi olağanüstü bir mazeret dolayısıyla, dolayısıyla ise bir yıl içerisinde otuz güne kadar yıllık izin haricinde izin kullanabiliyorsunuz. Uzman erbaşlar elli beş yaşına kadar Türk Silahlı Kuvvetleri veya jandarmada çalışabilmektedir. elli beş yaşında emekli olabilirler. Beylik silahı alabiliyor musunuz? En çok gelen soru. Uzman erbaşlar beylik silahı alabiliyor. Görevinize başladıktan bir ila altı aylık süreçte beylik tabancası satın alabiliyor veya devlet tarafından verilen zati tabancayı kullanabiliyorsunuz, taşıyabiliyor ve bulundurabiliyorsunuz. Bu soru genelde çok geliyor. Uzman erbaşlar eve çıkabiliyor mu? Evet, uzman erbaşlar mesaiden sonra evlerine gidebiliyor. Tabii eş götürülebilir garnizonlarda geçerli bir durum. Örneğin Hakkari'de üst bölgesinde eve gidemezsiniz. Veya eş götür, götürülemeyen herhangi bir garnizonda çalışıyorsanız mesai saatinden sonra eve çıkamıyorsunuz. Bunun yerine birlikte kalıyorsunuz. Bunu da bilgisini verelim. Bu soru da genelde sorulan sorulardan birisi. Bunu aklınıza yazın arkadaşlar. Yani mesaiden sonra eve gitmek için eş götürülebilir garnizonda çalışmış olmanız gerekiyor. Yani değerli arkadaşlar, jandarma uzman erbaş özlük hakları konulu videomuz burada sona erdi. Elimizden geldiğince özlük haklarıyla alakalı sizlerin bize sormuş olduğu daha önceden soruların cevabını vermeye çalıştık. Hatamız olduysa veya bir kusurumuz olduysa affedin.
Biz de hata yapabiliriz. Sonuç itibariyle hata yapabilen bir kuluz. Ayrıca yorum bölümünden özlük haklarıyla alakalı sorularınızı bize iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Desteğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için teşekkürler. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Daha sonra bilgi videolarımız devam edecektir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.